Yine ayrı düştük Reyyan'ımla. Her şeye en baştan başlamam gerekecek.
Burada kalmakla bir şey değiştiremezsin Miran. Vazgeç be oğlum. Gidin gene. Sen burada olmazsan Azize seni bu oyunun içine çekebilir miydi hiç?
Öyle olması gerekiyormuş anneanne. Başka çare yok.
Oğlum ne olur etme. Sen Azize gibi değilsin. Onun bildiği oyunları bilmezsin. Onun gibi de kötü olamazsın zaten. Etme. He?
Anneannem,
He?
ben Reyyan'dan vazgeçmiyorum. Zaten vazgeçemem. Ama biz boşanmaya mecburuz. Çünkü benim babaannemi kendime inandırmam lazım. Ancak bana güvenirse kendini açık eder. Ancak o zaman ben aslında neler olduğunu öğrenebilirim. Buna mecburum.
Asıl ona yakın oldukça dertlerin artacak oğlum. Ne olur Azize'den uzak dur.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.